Dur. Dikkat et. Ah baba, ah hiç dinlemiyorsun ki. Bir hastaneye gidelim diyorum, ne olur.
İyiyim. Yok. Gerek yok.
Nasıl iyisin Allah aşkına? Hiç değilse izin ver de eve bir doktor çağırayım.
Gerek yok dedim.
Tamam peki. Sen biraz dinlen. Ben sana bir çorba hazırlayayım. Baba! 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 Baba iyi misin? Baba! Baba nasılsın? Baba iyi misin?
Alo Yıldız abla.
Alo Bahar.
Yıldız abla ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Biz hastanedeyiz. Ben Cüneyt'le Kemal'e ulaşamadım. Babam çok kötü.
Ne? Ne hastanesi? Dur ben hemen geliyorum. Anne, Kader!
Anne.
Kızım.
Baba bir anda fenalaştı.
Allah'ım sen koru. Kemal! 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 Babanı hastaneye kaldırmışlar.
Ne? Babam nasıl?
Hep senin yüzünden Kemal. Mahvettin babamı. Çok üzdün onu.
Benim yüzümden.
Kollarıma yığıldı kaldı. Buraya gelene kadar hep senin adını söyledi. Dinlemedin onu. Bir kere bile dinlemedin. Fırsat vermedin.
Tamam.
Abla. Peki şimdi nasıl?
Spazm geçirmiş.
Çok daha kötü olabilirdi. Bir kere bile dinlemedin onu.
Baban gazete haberine çok üzülmüş. Ama iş işten geçti. Osman.
Babacığım. Baba bak biz senin yanındayız.
Osman.
Kemal yok mu?
Kemal burada dışarıda. O da çok üzgün baba.
Oğlum. Gelmeyeceksin diye çok korktum.
Neden gelmeyeyim baba?
Bahar kızın yok mu?
Geçmiş olsun.
Gel kızım. Kemal bana bir kez daha baba demeden öleceğim diye çok korktum. Oğlum, artık inan bana ne olur. Beni affet. Sen de Bahar kızım. Beni affedin. İkiniz de. Mutlu olun birlikte. Oğlum, şu paslanmış treni birlikte yürütebilir miyiz artık, ne dersin?
Sen hele bir iyileş de baba. Konuşuruz. Düşünme şimdi bunları.
Oğlum.